Merhaba arkadaşlar. Bugün ben size evde kaşar peynirinin hazırlanmasını göstereceğim. Ne zamandır böyle tarif videoları çekmiyordum. Şimdi bize lazım olan malzemeleri göstereyim size. Evde çok kolay yapabileceğiniz bir kaşar peyniri olacak. Hem tasarruflu hem biliyorsunuz şimdi fiyatlar daha çok yükseldi. Ben de bir alternatif arayışına çıktım ve kaşar peynirini evde yapmaya karar verdim. İlk kez yapıyorum. Bakalım nasıl olacak. Sonucu sizinle paylaşacağım. Şimdi yapmaya başlayalım. Bize lazım olan malzemeleri göstereyim. Buğday nişastası, mısır nişastası da olabilir. Tuz olacak. 1 litre süt olacak. Ben Pınar süt kullandım. 200 gram kadar kaşar peyniri lazım olacak. Bir kaşık yağ lazım olacak. Şimdi yapmaya başlayalım beraber. Arkadaşlar bir tane böyle tencere aldık. 1 litre sütümüzü tencerenin içerisine boşalttım. Şimdi bu azıcık ısınmaya başlasın. Ben bu süt kabını kalıp olarak kullanacağım. Uzun böyle kek kalıbı gibi borcamlar oluyor. Onda da yapabilirsiniz. Ben bugün burada yapayım. Söylediğim gibi ilk kez yapıyorum. Bakalım nasıl çıkacak. Evet, sütümüzü koyduk. Biraz ısınsın. Şimdi nişastamızı koyacağım. 12 kaşık nişasta gerekecek bunun için. 12 yemek kaşığı nişasta koyacağım. Gördüğünüz gibi böyle tepeleme nişastalarımızı koyuyoruz. 2, 3, 5. Hemen de karıştıralım ki tenceremizin dibine yapışmasın. Karıştıralım. 7. Şimdi 200 gram kaşar peynirini içerisine atacağız. Bu arada ben sütün kapağını kısayım biraz. Sütün kapağını keseyim hemencecik. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim katılığını. Böyle bir karışım elde etmiş olduk. Şimdi bunu çok sertleşmeden süt kabına döküyoruz. 1 litre sütten 1,5 kilo kaşar peyniri elde edeceğiz. Hemen çok şey olmadan dökeyim kaba.
Şöyle bir ilk kez yapıyorum. Bakalım güzel çıkarsa. Aşağı inmesi için böyle bir kutuyu vuralım. Şimdi böyle hepsini bir spatula yardımıyla şu kalıba sığdırmaya çalışalım. Fazla artarsa da küçük bir kaba koyabilirsiniz. Sorun değil.
Şimdi ben bunu kenarda bekleteceğim arkadaşlar. Tam soğuyana kadar bekleyecek. Ben tezgahın üstünde bırakacağım. Çünkü tezgahım mermer. O yüzden sorun değil. Soğuk olduğu için. Bakalım nasıl olacak. Sonra buzdolabına koyacağım bunu. Ve buzdolabında 3-4 saat bekledikten sonra hazır olacak ve sonucu da sizinle paylaşıyor olacağım. Şöyle oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kutum tam doldu. Şimdi ben bunu burada bırakacağım tam soğuyana kadar. Ondan sonra buzdolabına kaldıracağım ve hazırını da sizinle paylaşacağım. Evet, peynirimizi bir gün beklettim ben. Gördüğünüz gibi bir gün beklettim. Şimdi çıkaralım. Çok kolayca çıkıyor. Çok kolayca peynirimiz çıkıyor. Bir bakalım. Evet, peynirimiz gördüğünüz gibi hazır. Kaşar peynirimiz. Evet, kaşar peynirimiz gördüğünüz gibi hazır. Şimdi keselim bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir peynirimiz oldu. Tadına bakalım bir. Evet. Tadı da çok güzel. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşunuza giden bir video olmuştur. Size de bir fikir olmuştur.